Herkese merhabalar. Harbi Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, Android bir cihazda ana ekranda klasör oluşturma hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Android bir cihazda nasıl klasör oluşturabiliriz? Bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak kanalımıza destek olmayı unutmayın diyerekten videomuza geçiyorum. Klasör içine almak istediğimiz herhangi bir uygulamanın üzerine basılı tuttum ve diğer bir uygulamanın üzerine getirdim ve şöyle,
YouTube. Uzun bas. Uzun bas YouTube. YouTube, Facebook ile birleşti ve klasör oldu.
evet, Facebook'un üzerine getirdim ve parmağımı çektim. Otomatik olarak bir klasör oluşmuş oldu. Facebook ve YouTube'u içine aldı. Birkaç uygulamada klasörümüzün içerisine alalım.
Instagram. Uzun bas Instagram.
Instagram'ın üzerine basılı tuttum ve klasörün üzerine sürükledim ve parmağımı çektim.
Instagram, klasör bir konumuna yerleştirildi.
Klasörün içine atmış oldum.
Messenger.
Messenger
Uzun bas Messenger.
aynı şekilde ve WhatsApp.
Klasör bir konumuna yerleştirildi. WhatsApp. Uzun bas WhatsApp. WhatsApp klasör bir konumuna yerleştirildi.
WhatsApp'ı da klasör bir konumuna yerleştirmiş olduk. Peki ben bu klasörün ismini nasıl değiştirebilirim? İçerisine giriş yaptım ve gördüğünüz üzere içine aldığım uygulamalar burada gözüktü.
Klasör, klasör bir.
Şurada klasör bir.
Klasör bir.
Tıkladım üzerine.
Türkçe, Türkiye, Q W R T Y klavyesi gösteriliyor.
Klavyem açıldı. Bir kere silme tuşuna bastım.
Klasör bir silindi.
Klasör bir yazısı silindi. Ne olsun klasörümüzün ismi? Örneğin sosyal medya olsun.
D büyük harf, S büyük harf, S, I, O, S, O, S,
Sosyal medya.
Sosi, A, sosyal, L, sosyal, boş, boşluk, so, N büyük harf, M büyük harf, M, R, E, M,
Sosyal medya yazdım ve klavyemi kapattım.
Y, A, medya, medya, geri düğme. Klasör, sosyal medya olarak Türkçe, Türkiye, Q W R T Y klavyesi.
Klasörümüzün ismi değişmiş oldu. Peki ana ekranda olmayan herhangi bir uygulamayı ben buraya nasıl alabilirim? Klasörümün içerisindeyim. Ekle işaretine bastım.
Ekle. Sosyal medya beş bölü seksen bir E E.
Burada cihazımda kayıtlı uygulamaların listesini gördüm. Buradan herhangi bir uygulamayı,
Uzun baş işaretli değil. Chrome işaretli değil.
mesela Chrome olsun.
İşaretli.
Chrome'u işaretledim.
Tamam düğme.
Tamam düğmesine bastım ve görüldüğü üzere Chrome'da klasörümün içerisine gelmiş bulunmakta.
Chrome, tek ana sayfa.
Peki ben bu klasörü nasıl iptal edebilirim? Eski haline nasıl alabilirim? Yani uygulamaları tekrar ana ekrana nasıl sıralayabilirim? Aynı işlemin tam tersini yapıyoruz. Bu sefer uygulamaların üzerine basılı tutup şöyle aşağıya doğru sürükleyip ana ekran göründü.
WhatsApp. Uzun bas WhatsApp. Klasör kapatıldı.
Ana ekranda boş bir yere şöyle bıraktım.
WhatsApp ekrana yerleştirildi beş. Klasör, sosyal medya.
Klasörün içerisine geldim.
Chrome.
Sırayla aynı işlemi diğer uygulamalarda da
Uzun baş Klasör kapatıldı. Chrome ekrana yerleştirildi beş. Klasör, sosyal medya.
deniyorum, uyguluyorum.
Ekle.
Sosyal medya. Geri düğme. Drawer on. Çekmece ana sayfa. Messenger.
Eklemeyeceğiz. Şöyle Messenger'ı da aldık.
Uzun bas Messenger. Klasör kapatıldı.
Şu araya
Facebook ekrana yerleştirildi beş. Klasör. Sosyal medya.
şöyle
Instagram. Uzun bas Instagram.
uygulamaları tek tek üzerine basılı tutarak
Klasör kapatıldı. Instagram ekrana yerleştirildi beş. Klasör. Sosyal medya.
ana ekrana
Ekle. YouTube. Uzun bas YouTube. Klasör kapatıldı.
çıkartıyorum.
Facebook ekrana yerleştirildi beş.
Evet.
YouTube. Instagram. Face Messenger. Chrome. Mes Facebook.
Dikkat edin. Son bir uygulama kalana kadar ben bu işlemi yaptım. Uygulamaları tek tek dışarı çıkarttım. En son Facebook kaldı. Yeni klasörün olduğu yere direkt Facebook gelmiş oldu. Yani son bir uygulama kalana kadar ben uygulamaları dışarı taşıdım. Facebook kaldığı zaman otomatikman klasör kendini imha etti. Yani kapatılmış oldu ve Facebook boş olan kısma yerleşmiş oldu. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Android bir cihazda ana ekrana nasıl klasör ekleriz bu konu hakkındaydı. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.